Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir umarım, keyfiniz yerindedir. Bugünkü videomuzda biliyorsunuz ki oyunumuza bir Lambo serisi geldi ve bu Lambo serisiyle beraber yanında iki tane destansı kostüm geldi. Yani Lamboları alamadık ama kostümlere birine özellikle gözümü dikmiş durumdayım. <laughs> Alabilecek imkanım da varken dedim ki neden olmasın.
Tabii canım.
En serisinden kostümümüzü alacağız. Ardından da bir gameplay'e geçeceğiz. Şöyle hızlıca ekranımıza geçelim. Yalnız ekranımıza geçmeden önce sizlere ufak bir önerim olacak. Bu Lambo'yu çıkartmak isteyen arkadaşlara sesleniyorum ve herhangi bir şey için. Arkadaşlar güvenilir ve ucuz U C'm lazım. O zaman arkadaşlar sizler de hesap nokta com nokta tr adresine girip U C almak için sol üstte bulunan P U B G Mobile bölümüne tıklayarak P U B G Mobile U C seçeneğine tıklayıp U C alabilirsiniz. Burada da görmüş olduğunuz üzere T R bölümünden T R U C'lerini alabilirsiniz. Siz de görmüş olduğunuz üzere zaten piyasanın en uygun fiyatta U C'leri satılıyor. Hesabınız global ise global bölümünden, app'in ise app'in bölümünden U C'lerinizi alabilirsiniz. Bunlara ekstra olarak sağ üstte de gördüğünüz gibi çekilişler bölümü var. Buradan da gelip çekilişlere katılabilirsiniz. Arkadaşlar sitenin linkini açıklamaya bıraktım. Oradan üye olabilirsiniz. Evet, U C'lerimizi aldığımıza göre o zaman en hızlısından şöyle bir girelim lambolarımıza. Kostüm çok hoşuma gitti, ne yapayım? Şöyle hemen ödülleri ala giriyoruz. Ödül alma. Şimdi bu, bu ve bu. Bunun kafası da var ama ben kafasını çok da beğenmedim. Alabiliyorum da ama almak istemeyeceğim. Aslında alabiliriz ha. Emoş kesin beğenir. <laughs> Sarı saç seviyor ya. <laughs> Neyse.
Neyse. Ee...
Şimdi abi çok güzel bu arada. Ben bunu alacağım. Ben bunu alıyorum. Hemen şöyle bir al dedik. Teşekkür ediyoruz efendim. Çok sağ olun. Şimdi kuşan diyeyim hatta. Saçını alsam mı? Çünkü saçlar uçuyor falan ya, böyle güzel duruyor. Saçı da mı alsak diyorum çünkü kulakları çok güzel. Ama bilemedim. Saçı alsam mı, almasam mı? Bence onun yerine bunu alayım. Emre abinize bir sürpriz yaparız. Aramızda kalsın. Evet, bunu aldım. Tamam. Saç yerine daha hayırlı bir şey aldık.
Aynen.
Böyle bakayım ne durumdaymış. Biliyorsunuz ki takım popülerliklerde başladı. Bu arada arkadaşlar yani böyle ufaktan beleşleriniz bile olsa attığınız her popülerlik bizim için çok önemli. Giremedim, beş saat tıklayamadık yani. Şöyle bir girelim bakalım ne durumda. Bence gayet iyi durumda. Şu an için pek bir şey yok. Takımın popülerlik başlamadı ama bireysel popülerlikler başladı. Beleşiniz bile olsa böyle atarsanız çok mutlu olurum. Şöyle kendiminkine bakayım. Ben de iyi durumdayım <laughs> şu an için. Evet, güzel güzel. Teşekkür ediyorum. Evet, bence kostüm çok tatlı oldu.
Tabii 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 tabii.
Evet, şu kombinimize bir de bir saç ekleyelim istedim ben. Ama nasıl bir saç eklenir? Şu an ona bakıyoruz. Böyle güzel bir kombinleyelim hocam. Vay.
Aa, böyle çok güzel oldu bu arada. Böyle güzel oldu. Bence böyle yapılır. Bakayım başka var mı diyeceğim. Ya bu biraz şey. Aha. O örgülü iyi ya. Örgülü olabilir. Evet evet. O örgülüyü koyalım. Tamam. Bence böyle gayet tatlı oldu. O zaman hadi bakalım hızlıca maçımıza geçelim.
Okay, let's go.
Evet arkadaşlar, maçımıza geçtik. Şöyle bir atlayışımızı gerçekleştiriyoruz. İnşallah her şey <laughs> güzel olacak. Çünkü tek başıma birkaç maç denedim ve beceremedim.
Neyi başaramadın am?
En son artık destek ekibi çağırdım. Destek ekip. <laughs> Umarım bu sefer başaracağımızı umuyorum.
Nasip de varsa.
Hadi bakalım hayırlısı. Bismillah ya hak.
Ya hak!
Silah yok. Arkandayım.
Help!
Ay hayır hayır hayır.
I need a weapon.
Çok saçma şeyler yaşıyor şu an.
Ne oluyor anasını satayım?
Tamam. Kill çaldım, kill çaldım. Sıkıntı yok. Başka bir yerden adam geldi. Şu sağ taraftan eğer mermi yemezsek burayı bir tık toparlayabiliriz gibi. Çok güvenemiyorum da o D B S'i beni çok korkuttu ya. Emre abinizi de beklemek istiyorum bir yandan. Allah, üstten ateş geldi. Biz kovaladıkça kaçan ateş böceği. Allah kahretmesin. Gidin böyle alacağım. Ha, sorun değil, sorun değil. Emre abinizin yanına uçuyoruz hemen. En serisinden diğer moda. Böyle Emre abinizin yanına atlarken ben. Sizler de videoyu buraya kadar izleyip beğenmediyseniz lütfen beğenirseniz çok mutlu olurum.
Tamam kardeşim.
Aç sen ortayı.
Açıyorum.
on beş saniyesi var yalnız ona göre.
Tamam. Hala üst katımızda adam var. Sisin var mı?
Helalsin balım.
Değil mi?
Bismillahirrahmanirrahim. Haydi bakalım. Ya hop. Evet, çatalımızı aldık. Böyle bakacağım. Gelen misafirlerimiz var. Groz'da P doksan var Emoş'um. Buradan adam geldi bu arada. Yakaladım bir tanesini. Ay çıktın mı oradan?
Giteyim ben.
Bir şey demek istemiyorum ya. Yandı o.
Bana doğru söylesene ya.
Helal. Geliyorum.
Kırmızılara.
Hı hı. Basacağım.
Thank you.
Burada bir P doksan var bu arada, haberin olsun ortada. Ee, Emoş hortum almayı deneyeyim mi? Bunları yakalayabilirim o zaman. Allah kahretmesin. Benim canım gitti.
Hortum burada bir işe yaramıyor galiba ya.
Aa, evet, kapalı alanlarda açamıyorduk onu. Kaçamadım ya.
Düştüm.
<laughs>
Ya yere yatmış ya. Sen var ya. Aa, adam gitmiş tam köşede yere yatmış.
Biz niye hiç...
Bu kadar aptal olamazsın ya.
Biz niye hiç kendini...
Korkak, bir daha atlayalım oraya ya. Bunları vuralım.
Biz niye hiç kendini kaldırma şeysi bulamıyoruz ya, şok cihazı. Bak beni bitirmedi daha bu arada. Ana aşağıya düştü.
Lan geri zekalı, nereye atıyorsun?
Senin gelmen ne kadar var? Bunu da bekleyip kaldırabiliyorsan kaldırırsın olmadı. Arkadaşını kaldırıyor şurada.
Watch out!
Bir kişi daha geldi. Bir kişi daha. Aha. Nasıl lan?
Tamam. Uzaktan atış var. M dört var mıdır ki bende? Vallahi var. Bekle aşkım, şuradan M dördü alayım.
Batılım var mı?
Vatozum yok canım.
Gel.
Hı, nasıl? Canları çok az vatozdakilerin. İstersen peşle hayatım. Aha birini baydım.
Tek baygın.
Çektim. Hangisi nereye uçtu? Onun da canı azdır. Ha gördüm.
Önünde.
Tamam, işte bu vatozda mermi atmak çok zor oluyor ya.
Help!
Allah. Tamam. Helalsin sen. Çok iyisin yavrum be.
Gel buraya.
Geliyorum geliyorum. İyiyiz iyiyiz. Bu ne?
Masa.
Aa, ben Elsa'yı çok seviyorum.
Thank you.
Ortam oluyor ya, iyi oluyor.
bir doksan var.
Tamam evet. Yo alsana mermilerini. Ben Groza M dört kullanıyorum. Bir doksanı seviyorum. Güzel silah ama mermisi bulmak çok zor oluyor.
Bin bin.
O yüzden kullanmak istemiyorum açıkçası fazla Allah.
Tutman lazım.
Our vehicle is smoking!
Ne? Onu yapma ya.
Marked a vehicle.
Baydım birini, diğerinde canı bir. Ama nereye gittiğini göremedim bu arada. Vatozum yok ama şurada buggy var. Rush değil mi? Beni supportlayabilir misin orayı? Hayır. Aa bir fikrim var. Canım hortum oluşturayım mı? Yakınlarına gidip.
Arkamdan mermi yok.
Arkadan vermiyor.
Başladın bu arada tek başına.
Nerede adamlar?
Gel Batı
Oo şey atıyorlar. Keskin atıyorlar. Allah.
Bin.
İnin aşağıya.
Neredeydi onlar?
Önümüzde rush var. Şu an rush atıyoruz.
Watch out!
Şu çatıdalardı.
Marked a location.
Hemen şu sarının çatısında galiba. Aynen. Ay inmiş oradan. Ses yok değil mi?
Bu da burada. Hı.
Ay gördüm. Aa, vuramadım aşkım. Aa, bu şeymiş. O baydımı kaldırdılar büyük ihtimalle ya.
Markette olabilirler.
Tamam.
Aynen markette.
Gördüm. Bak.
Atlan sıkına.
Baktan gördüm. Tamam.
Tamam.
Benim bir kişi daha vardı.
İşlem vardı.
Hı hı.
Aa, evet araç geldi. Helalsin bana.
Amiri var.
Aa, tamam. on sekizde aldık mı? Ve A M R'nin mermisi yok Emoş.
Kaç mermisi var?
Ha yok, üç mermi var sadece.
Tamam bakalım.
Alamıyorum ki.
Tamam gel gel gel.
Ya Rabbi şükür aldım.
Al böyle.
Aldım aldım. Ana mermi dışında her şeyi aldım ya kız. Atıyorum atıyorum başka bir şey alıyor.
Tamam.
A M R mermisi asla almıyor. Arkadaşlar bu arada videoyu buraya kadar izleyip hala like atmadıysanız bozuşuruz.
Ee? Yok ya.
A M R'mi elime alam da belki <laughs> falan yaparız arkadaşlar. Ve hani öyle bir bak bir garip bir şey var. Mod geldiğinden beri dikkat ediyorum. Adam asla yok.
Önüne bak önüne bak.
Allah. Allah vatoza takıldım ya.
Aşkım sen niye atladın? Keşke intihar ettin bu arada.
<laughs> Yine de iyi ilerledik.
Yine de iyi ilerledim.
Güzel anlaştı yani. Biraz Emre abi iz- izleyelim. <laughs> Destek ekip. Bu arada ben orada nasıl takıldım ya?
Ne bileyim.
Gördünüz mü beni yani orada o an neden atladım bile bilmiyorum da. Garaja atlamak istedim. Aşağıya düştüm resmen. Biraz anla ki bir maç oldu ama olsun. Yine de iyi ilerlediğimizi düşünüyorum. Arkadaşlar siz ne düşünüyorsunuz? Lütfen yorumlarda yazın bu arada. Düşüncelerinizi adam gördün. Oy. Aha. Bir tane daha var. Aldın onu. Çok rahat, çok profesyonel. Yani Emre kadar sakinliğe sahip olsam herhalde oynayabilirdim. <laughs> Ben çok heyecanlanıyorum ama Emre hiç öyle değil. Aha. Oo. Vura vura.
Kendini kaldırıyor galiba. Helal. Nutkum tutuldu. <laughs> Oynayışı karşısında resmen nutkum tutuldu. Bence Emre abinizin bu oynayışına bir like'ları patlattık arkadaşlar. Şu an benim bile <laughs> videoyu beğenesim geldi. Aha. Saniyeler sürüyor yalnız yok etmesi. Dünyanın en hızlı win alma videosu mu peki bu? Bence bir tık öyle oldu. Ben sizlerle beraber şu an ekrandan izliyorum arkadaşlar. Kusura bakmayın. Vatos savaşları. <laughs> Hadi Emoş, aldın onu bu arada. <laughs> Bak o da biniyor. İşlemiyor ki o. A V M ile vur. Dile benden ne dilersen. Vatoz'dayken. Hadi oğlum. İnşallah vuramaz. Emre. Yine A V M ile al. İstediğin bir şey. Bir yemek.
Ya hayır, haksızlık bu arada. <laughs> Evet arkadaşlar, dünyanın en hızlı win alma serisinin sonuna gelmiş bulunmaktayız. Gerçekten mükemmel oynadı bu arada yani, Allah var.
<clears throat> Ben Batoz'da adamı vurdum. A V M ile ne istersem yapmak zorundasın. Bunu da sonra söylerim ben.
Naneyi de yediğimize göre <laughs> videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız arkadaşlar. Bu videoyu buraya kadar izleyip beğendiyseniz like atmayı, yorum atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.
We are number one.
Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.